Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzda TikTok videosu izliyoruz. Kesinlikle hayatta yapmam dediğim şeyi yapıyorum. Arkadaşlar niye mi içerik bulamadım ve gece saat 3.30'a geliyor. Çapı hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kanka.
Fuat da var ama yok arkadaşlar, yani ruhu burada, kendisi yok, uyuyor yatakta. Hemen benim yatağımda. Birazdan gideceğim, onun üzerine hoplayacağım. Arkadaşlar size en güzel vuruşlar içeren PUBG Mobile TikTok videoları #265 kimin videosu derseniz Serseri diye bir kanal var. Bunun linkini açıklamaya koyuyorum. Güzel içerikleri var. Güzel TikTok videoları birleştiriyor. İşte bunu izleyeceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beğensinler mi kardeşim? Çapı.
Ben beğenirim beni.
Kaç like gelsin kardeşim?
Bu videoya bir en az 5000 gelebilir.
Bin. Ya 3-5 bin yeter arkadaşlar zaten ya.
İyi olur, iyi olur.
Hadi hemen videoya geçelim.
Ekmek parası.
Let's go. Başlayalım kanka. Şöyle ekle. Normal.
Videoda amaçsız da.
<laughs> Normal 1 ve 2.
Helal, tamamen başladım.
<gasps>
Da bak.
Kanka. Bu neydi?
Son Arbelet bir küçüğe hoş geldiniz.
Bir dakika bir dakika. Orada bu arada orada adam yok. Orada kanka adam yok. Fake olabilir mi?
Bir şey diyeyim mi?
Fake olabilir mi?
Hile, hile kesin hile.
Helal,
O değil de
Kanka adam yok. Yemin ediyorum adam yok lan, vallahi yok.
başladım.
köşede mi pusuyor acaba? Orada bir çünkü bir şey çıkıyor orada.
Gel prefire atmış olabilir orada bir anlık.
Şunun <clears throat>
Abi.
Oğlum dünyanın en saçma şeyi ya. Oo iyi iyi.
ne?
<laughs> Adam iki kere vurmuş.
<laughs> Artık yani kardeşim çık git şuradan ya.
Ne sence bu?
Bu bir saçmalık yani.
Oğlum tabanca P92.
Bilmiyorum.
Zaten bir vuruşu 5 ya da 6 vuruyor. Uzaktan say bir de 2 ya da 3. Saçma. Fake olabilir. Uy. Oğlum bayılıyorum şöyle uçmalara ya.
Uy.
Çok hoşuma gidiyor. Ya hadi.
Bu şey neydi ya? Config.
Kardeşim niye 2 numaranın ismi Zehir?
Ya config ya da Abi
Sen yoksa her kimsen kardeşim vallahi. İki balonun.
bu efsane böyle şeylere bak.
Bak değil mi? Ne bu?
Bu, bu fail yaptı ama sonradan düzeltti.
<laughs> Abi. <laughs> Aynen bir fail yaptı.
Sen kaybedeceksin. Çünkü sen.
Oo.
Sen Eyşan'ı Ömer'e kaybetmişsin.
Sen harbiden
Oy. Adam 1v3 attı, gayet iyi.
bayağı iyi yap.
Oğlum.
Bu spoilerları ne bileyim, bunu ben de atıyorum ya, bu pek şey değil.
Çok iyi. <laughs> Oy, çok cool.
Oo, helal.
Aşırı cool bu. Bir dakika, bu psiko. Oğlum bu çocuk beni vuran değil mi lan? Beni vuran da bir tane vardı, bu adamın ismi aynı. Ha, gerçi karşı çok iyi değil ya ama yine güzel oynamış.
Helal.
Duvarı iyi kullanmış.
Доставляет удовольствие.
Oo, iyi. Güzel.
Sağlam, bu da güzel.
Ya bunu. Oo, bunu tam oturmuş böyle.
Quick. Of.
Ha, ben burada bir
Boss lan bizim bu.
güzel.
Vallahi helal olsun. Harbi zor abi vuruş, biliyor musun? Kolay değil. Ya yapma, hayır.
Tabii bak.
Ama saçma da bak.
Hı.
Uy.
Adam bir tık duvarı düşman sanmış.
<laughs> O aim lock, aim lock, aim lock.
Ama iyi, iyi, sevdim.
Geç kardeşim geç, aim lock.
De geçmiş.
Az daha büyüselim be kardeşim. Güzel vuruş geliyor ya. Oy.
Aa. Bot muydu o altındaki?
Ne?
Bot gibi sandım altındakini.
Yok lan, bu değil.
Adriel.
Oho, bu iyi iyi iyi, iyi.
Bu müzikler ya, şu müzikler cidden çok şey ya. Uyuzuma kaçıyor. Şu bağıran kızlar, ağlayan kızlar var öyle. Bir şarkının arkasına koyuyorlar.
Dilenci kızlar.
Bunu diyen ben hemen yarın bu müzikle TikTok çekerim. Ya sadece müzik güzel biliyor musun? KG. Hadi lan KG.
Oo.
Bu KG'nin eski videosu değil mi oğlum? Biliyor musun bunu?
Oturtmuş. Ya, al işte. Uf, kardeşim oyuncu musun sen be? O ne?
Oo.
Oha.
<laughs> Adam bir de spreyi bırakmıyor biliyor musun?
Oo. <chuckles>
Lan giremedi. Oy, hayalet pik.
Giremedim bari adamın öldüreyim dedim.
Of. Aga. Bu adamlar harbi çok iyi oyuncu. Pikleri çok iyi. Of.
Güzel. Güzel, iyi, iyi.
Bir zevk aldım. Yeminle izlerken zevk aldım.
Helal lan.
Oy.
Üf üf.
Aga oynuyor bu çocuk ha.
Arkadaşlar kesinlikle karşıdakiler e-spor adamın karşısındakiler yani.
Abi onu geç.
Yanlış anlamayın.
Her türlü iyi oynuyor bu çocuk. Her türlü. Az önceki bootcamp videosu mesela aşırı iyiydi. Bak dur, devam var. Baksana abi. Çok iyi. Bak bak bak. Çok beğendim.
Aga be. Sadece bu müzik için bile beğenebilirim.
Ya düz gidiyor ama ya. Düz gidiyor. Vurulur yani. Ama güzel yine.
Aha.
Geliyor geliyor.
Başladı.
Yine bu arada aynı adam.
Of kardeşim be.
Bak Synox, LTD zehir var. Bak bir tık şans, bir tık daha harbi güzel sprey. Bir tık şans. Yine mi KG? KG'ye benziyor. Gri mi?
Bu ne lan? Oo.
Kimdi lan o? İyi oynuyordu yine. İyi sıkıyordu. Geliyor.
Evet.
Of.
İyi. İyi.
Yok mu şimdi One Man Squad ya? Sarıyor beni.
Ah, gaza geldim.
Oyuna girer mi? <laughs>
<chuckles> Güzel sprey. İnşallah bot değildir.
Narkoz Baby. Vay be. Bir Zehris Baby yapan yok biliyor musun? Vay be. Bu kadar sevenimiz olmadı.
Yaparız gülüm.
Onlarla şuradaki acındırıyorum kendime 2 dakika.
Canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Bunları yapınca güzel oyuncu oluyor. Ben yayında bir sprey atıyorum. Config oluyorum. Güzel adalet.
Hıçkıra hıçkıra.
Güzel.
Telif is coming.
Bak.
Of.
Mesut komisere bak.
Ha.
Ne güzel sıkıyor. Hı.
Bu kadar da efkarlı müzik koymaz lan. Koyulur mu?
Tamam kardeşim. Evet.
3x mi attı?
Yo, 6.
6 mı? Helal olsun o zaman.
Hmm.
Adam TikTok videosu için girdiği ne kadar belli ama.
Hı hı. Bak.
Sektirmemen lazım o spreyi.
Hadi bak, bu adamın config olmadığını açıklayın.
<laughs> Bu adam bak. Bak bak. Kanka jiroskop çok işe yarıyor biliyor musun?
Evet.
Biz emülatörlerde çok zor sprey.
Aynen.
Of.
Adamın kesinlikle var ya.
27 6x.
İyi.
3x. Bak boylan bunlara. Çok iyi değil mi?
Güzel sprey atıyorlar.
Adam bağırıyor arkadan TikTok'a çıkardım diye video.
Bayağı iyi ya. Mobil oyunculara aşığım, böyle oyuncular.
<laughs> Vay kardeşim ne oluyor ya, aşım aşım. Bitti mi kardeşim? Arkadaşlar tekrardan söylediğim gibi Serseri'ye abone olabilirsiniz. Açıklamada bırakıyorum onun kanalını. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Çapı ağzına sağlık kardeşim. Çok emek verdik bu videoya. Yani termer aktı benden.
Eyvallah kardeşim.
Allah'a emanet olun.
Senden de sağlık.
Bay bay arkadaşlar. Çok yorulduk. <laughs> Görüşürüz.